Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da NOSSA LUZ Avize'yi sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Burası nerede? Mezopotamya Mahallesi, Mahabat Bulvarı, Pia Parla Sitesi, C Blok, No kırk iki bölü iki B, Kayapınar, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Tuncer Bayram'ın işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel avize mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz on iki beş yüz dört altmış beş elli sekizden irtibata geçebilirsiniz. Ayrıca cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz doksan sekiz sıfır sekiz kırk altıdan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? NOSSA LUZ Avize'yi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, NOSSA LUZ Avize Diyarbakır'da uğrayabileceğiniz en güzel avize mağazalarından bir tanesi değerli dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi her türlü avize çeşitlerini buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. İki katlı mağazasıyla sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunmuşlar değerli dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem ürünleriyle sizlere burada en güzel yeni model avizeleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem avizeler sizleri bekliyor. Yeni evi alanlar, yeni ev dizayn edecek olanlar gerçekten en yeni model çeşitleriyle sizlere Diyarbakır'da Mezopotamya mahallesinde böylesine güzel, muhteşem avize çeşitleriyle ve de aksesuarlarıyla sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlerin hizmetinize sunmuşlar değerli dostlarımız. Gördüğünüz gibi rengarenk avize çeşitlerimiz görüyorsunuz değerli dostlar. Hakikaten böylesine güzel, muhteşem avizeleri sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Yine sehpa çeşitleriyle sizlere avizeleri sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız.
Görüyorsunuz muhteşem ürünlerimiz sizler için en güzel ürünleri ortaya koymuşlar değerli dostlar. Hey maşallah diyorum ya. İnanılmaz avize çeşitlerini sizlere sunuyoruz değerli dostlarımız. Yine biblolarımız rengarenk, sehpalarımız, masalarımız, aksesuarlarımız gerçekten takdire şayan. Gördüğünüz gibi muhteşem ürünler sizler için dizayn edilmiş. Yürekten kutluyoruz. Yine süs eşyaları, tablolar, muhteşem tablolarıyla sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, görmüş olduğunuz gibi böylesine güzel avizeleri sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız. Evet, hakikaten hiçbir yerde bulamayacağınız böylesine güzel rengarenk avizeleri sizlere taşlarımız. Evet, gördüğünüz gibi en yeni çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde. Yine masa sandalye çeşitleriyle de sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Hakikaten muhteşem ürünler sizleri bekliyor. Böylesine güzel ürünleri, tabloları sizlerin hizmetinize sunmuşlar değerli dostlarım. Gerçekten mükemmel bir dizayn içerisinde böylesine güzel avizeleri sizlere tanıtmış oluyorum değerli dostlarımız. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir zenginlik gerçekten. Evlerinizi keyfinize göre dizayn edebilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Üst kata çıkıyoruz. Böylesine güzel tabloları da aynı zamanda sizlerin hizmetinize sunmuşlar değerli dostlar. Evet. Dehşet ya, gerçekten muhteşem. Böylesine güzel avizeleri sizlere tanıtıyor olmanın şu anda mutluluğunu, keyfini yaşıyorum. Değerli dostlar, görüyorsunuz.
Dehşet avizeler. Hakikaten görülmeye değer. Her türlü avizeyi buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Dehşet ürünler. Hakikaten bu güzel avizeleri hiçbir yerde göremezsiniz, bulamazsınız değerli dostlar. Evet, görüyorsunuz. Böylesine güzel, derya gibi çeşidi bol olan bir mekanı sizlere tanıtıyoruz. Değerli dostlar, yine çok güzel, zarif masa sandalyesiyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Muhteşem, gerçekten yürekten kutluyoruz böylesine güzel mağazayı. Evet, sizleri böylesine güzel mağazaya davet ediyorum, bekliyorum değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'da NOSSA LUZ Avize'yi sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Mezopotamya Mahallesi, Mahabat Bulvarı, Pia Perla sitesi, C blok altı No kırk iki bölü iki B Kayapınar, Diyarbakır'da değerli dostlarımız. NOSSA LUZ Avize gerçekten evinizin en güzel avizelerini buradan temin edebilirsiniz değerli dostlarımız. Hakikaten en yeni avizelerle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Mükemmel, hiçbir yerde görmediğim avizeleri burada şu anda görüyorum değerli dostlarımız. En yeni modelleriyle, en seçkin modelleriyle evlerinizi şenlendirecek, anlamlı ve coşkulu yaşamanın en güzel yeri diyoruz. Evinizin avizeleri diyoruz değerli dostlarımız. NOSSA LUZ Avize gelip görebileceğiniz en güzel mağazalardan bir tanesi değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. sıfır dört yüz on iki beş yüz dört altmış beş elli sekizden irtibata geçebilirsiniz. Ayrıca cep telefonu veriyorum. sıfır beş yüz otuz dört altı yüz doksan sekiz sıfır sekiz kırk altıdan buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili kardeşim Tuncer Bayram'ın işletmesini yapmış olduğu öylesine güzel, muhteşem NOSSA LUZ Avize'yi sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın, her daim nerede kalın? Elbette ki NOSSA LUZ Avize'de kalın değerli dostlarımız.